Montajlayacaksın. Muhtarın olduğu mahalle mi? Ya.
Efendim?
Ahap muhtarın olduğu tarafı geldi değil mi?
Değil. Nasıl diye?
Biz aşağı yukarı iki bin doksan doksan sekizde de geldim ben Seydikemer'e. Fethiye Seydikemer'e. Burada.
Hissedemez.
İyi yani yavaş dönünce insan içinde hissettiği dediğin gibi hissetmez.
Sallamaz.
dört yüz doksan üç Onlar faydalarından da büyük.
Şöyle. Şu şekilde.
Ama su şuradan geliyor. Hadi. Dönme dolap gördük.
Evet.
Ya ama ilk defa bir dönen eve bindik yani.
Suvat olsaydı bu arada suvat yok. <laughs> Suvat bir de motor gösteriyor. Ee, neye yaptım? Kafama bu böyle bir iş olur mu diye düşündüm. E, ve dedim ki e, güneşe karşı da dönsün. Rüzgar hangi taraftan geliyorsa ters tarafına dönsün gibi o şekil yaptım yani. Onu düşünerek.
Kendin mi tasarladın? Nasıl yaptın?
Kendi düşüncem, kendi şey olarak kendim tasarladım.
Tasarımını, planını.
Kendim yaptım. Bıraktım. Mekan, sadece mekanizmayı Konya'da yaptırdım. Onun harici
Ee, üç yüz altmış derece dönüyor mu sürekli?
dönüyorum. Aynen dönüyorum.
Anlatır mısın bize?
E, diyelim ki e, hava rüzgarlı. Rüzgar esiyor. Ben kapıyı tersine döndürüyorum.
Orada durdurabiliyorsun.
E, <clears throat> yazın e, diyelim ki güneşten gölgeye döndürüyorum. Tersine. E, rüzgarda ve güneşte istediğin yere döndürebiliyorsun.
Şimdi bir ömür var arada.
Kaç oluyor abi doğum tarihi? elli yedi. bin dokuz yüz elli yedi.
İki yaş küçük.
Vallahi insanlar beğeniyor. Hoşlarına gidiyor. E, dönerek çay içmek hoşuna gittiği için ben de keyif alıyorum yani. Hobi amaçlı yaptım ama gelen misafirlerimi <clears throat> burada ağırlarım. Şu yukarıdaki evimi bu şekil yapmayı düşünmüştüm. Ona da karşı çıktılar olmaz şeyiyle. Ben de neden olmayacak diye
Olmaz diye bir şey yok.
örneğini gösterdim burada. Misafirim geldiği zaman ben istedim miydi düğmesine basıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hız ayarını istediğim şekilde istediğim şekilde ayarlayabiliyorum.
Evet.
Yavaş veyahut biraz hızlı.
Hı hı.
Daha önce tabii gençliğimizde biz çok e, dönme dolap gördük. Dönme dolaplara bindik. İlk defa bir e, dönen eve geldim, oturdum. Çay ikram ettiler sağ olsunlar. Çok farklı bir duygu. Evin içerisindeyken e, döndüğünüzü hiç hissetmiyorsunuz. E, ta ki camdan dışarı bakıncaya kadar. E, farklı bir şey, e, güzel bir şey. Ahmet amcam bu yaşta e, böyle istediği şeylerin e, yapmak için mücadele etmiş. E, mutlu da kendisi de yaylada yaşadığını söylüyor sürekli.
Sizin de farklı bir tecrübe oldu.
E, bizim için de çok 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 farklı bir tecrübe oldu.